Tüyler ürperten bir iddianın izini sürüyor günlerdir. Rus bir kadın turist Fatih'te tarihi surların yakınında yarı çıplak halde bulundu ifadesinde cinsel saldırıya uğradığını söyleyince ekipler geniş çaplı soruşturma başlattı.
Baharın tadını İstanbul'da çıkaracaktı ama tatil macerası kabusa dönüştü. Rus turist tarihi surlarda cinsel saldırıya uğradı.
Geçtiğimiz gece yarısı Sahil Kennedy Caddesi Fatih'te bulunan bir parkta işte tam bu noktada bir kadının hareketsiz ve yarı çıplak yattığı bilgisine ulaşıldı. Polis olay yerine geldi ve yarı çıplak bir kadınla karşılaştı. Kadın Rus'tu ve darp cebir izi yoktu. Vücudunda da herhangi bir delici, kesici ya da ateşli silahla yaralama izine de rastlanmadı. Kadın hemen karakola götürüldü.
Genç kadın 10 gün önce Türkiye'ye gelmiş, güney kıyılarında tatil yaptıktan sonra Ankara'yı gezip dolaşmıştı. Gezi hatıralarını sosyal medyada bu fotoğraflarla paylaştı. Son durağı da İstanbul'du. Kabusu da Fatih turunda tarihi surlarda yaşadı.
Rus kadın karakolda korkunç bir iddiayı ortaya attı. İddiaya göre kendisi işte tam bu noktada cinsel saldırıya uğramıştı. Polis olay yerine geldi ve güvenlik kamera görüntülerini hemen incelemeye aldı.
Kadının çantası da olay yerinde bulundu.
Rus kadın cinsel saldırıya mı uğradı yoksa beraber geldiği bir kişiyle kavga mı etti? Bu soruların yanıtını arıyor.
Olaya ilişkin soruşturma sürüyor.